Haydi bakalım bir Draftinho daha. Draftinho bir Itinho, online yiyor. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır. Çıtırsındır. Keyifler yerindedir. Bir tane toksik bir eleman bir şeyler yazıyor bize ama az önce Toti kupası oynadık. Biraz delirttik. Neymiş o bakayım? Neler yazıyor acaba? Anlamıyoruz da. Keşke anlaşılır bir dil konuşsa. Seni kızgın maymuş. Şu an böylesin değil mi? Sinirli seni. Bir tane daha. Bir de şundan sana. Burayı susturalım. Draftımıza girelim. Sol altta Kick tayfanın selamları var. Selamları almayı unutmayın YouTube tayfa. Draftinho'dan devam. Draftinho'dan devam da kötü dizilişler attı ya. 4-4 rölanti çok defansif. 4-3-1-2'de kanat yok. 4-1-3-2 biraz fazla ofansif. Fazla ofansif olanı alacağım. 4-1-3-2 devam. Haydi. Haydi. Bol Totti. Bol Totti. Bol Totti. Frank Ribery ile başladık. Sol orta saha. Zınk oturdu. Santrfor. Mbappe. Yok dedi, atmayacağım Mbappe'yi. Kimi alsam Völler'i aldım. Diğer santrfor. Bu ne abi? Base icon atıp duruyor. Base hero, base icon. Ne yapayım ben bunları? Vallahi buradan da hadi Müller'i aldık desek. 92 rating. Orta saha. Orta saha golda düştü bir anda. Burada CDM de oynayabildiği için Camavinga alınır gibi. Lavel'de CDM yok. Camavinga gel. Sağ orta saha. Kötü gidiyoruz da toparlar. Hiç sıkıntı yok. Rashoa. 94 hızı varmış. Rashoa gel bakalım. Agi. Playstyle'lar nasıl? Oo, playstyle yok. Bunda var bir şeyler. Gel Rashoa. Medo. Of. Patrick Guijarro. Bunu Toti'den saymayız ama. Bu mansiyon kartı abi. Bu arada merak ettiğim kartlardan da. Pasların hepsi var. Sert pas hariç. Anticipate, first touch falan. Fena değildir herhalde. Stoperler. Guehi mansiyonlardan devam ediyoruz. Denemek için fena olmadı. Burada Militao alınır normalde de. Bu kartı bir alıp deneyelim. Çengeli yok. Büyük eksi ama. Denenir. Yanına kim geliyor? Yanına da 1,5 milyonluk Vidic geldi. Anders'in stoperiydi. Sağ bek. Golda düşme ama. Sağ bekten Dalo'yu aldım. Sol bek. Golda duruyor ya. Davis. Völler'i çıkartacağım her türlü. O yüzden kimyaya kanmayalım. Burası Mendy. Kale.
Kalemizde Pickford mıdır? Pickford full kimya. Bu da full kimya. Boy kaç? 1.85. Senin 1.85. Playstyle'lara bakacağız o zaman. Ayakla kurtarma, pas var. Senin bunun daha iyi. Gel. Haydi bakalım. YouTube tayfa. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma. Videolarımızı izleyen 10 kişinin 6'sı abone olmamış hala. Abone olursanız sevinirim. Destektir abi. Bedavadır, destektir. Yedeklerden toplama vakti. Kadro rezalet. Bir tane MO, iki tane santrfor, bir tane sağ orta, bir tane sağ bek, bir tane sol bek. Her yere adam lazım. Haydi. Hala gol atıyor ama şaka mı bu? Loki gel bakalım. Başlıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Şimdi başlıyoruz dedik. Sol bekimizi aldık. Bompastor. Mantıklısı bu mudur? Van Aanholt mudur? Bompastor'dur. Devam. Bu ne abi ya? Diego Moreira gel bakalım. Neves iyi kart. Neves iyi kart. Camavinga'yı kenara mı attık? Evet. Reis bari bir tane Totti ver harbiden. Bu neymiş ya? Şunun da bir şey kartı gelmedi ya Ronaldo'nun. Zaman bükülmesi miydi? Time Warp. Alacağım ama gelmiyor zaten. Bari atayım santrfora. Zaten gelmiyor o diğer kartı. Burada Rodman'ı sağ orta sahaya alabiliriz veya Di Lorenzo'yu sağ beke alabiliriz. Gerçi James de var lan. Guehi ile kimya alınır. İngiltere kimyası alır James. Burası James abi. Hop. Rezervlere geçiyoruz. Hala totim yok. Hadi. Hadi. Musi Musi. Oyunun en iyi camlarından birisi geldi bu arada. Joao Neves'i kenara atacağım. Figo'ya gerek yok. Musi abi, Musi ya. Joao Neves kenara. Ya Bronz abla geliyorum bari Totti kartın gelsin ya. Ne yapacağız? Musi ST mi diyorsun? Camda daha iyi olur. Alvarez'i alayım ST'yi diyeceğim. Müller daha iyidir bu karttan. Coman'ı alsak sağ orta saha oynuyor ama James daha iyi. Hiçbir iş yapmıyor. Timber'ı aldım. Oo. Geldi benim kart. Vinicius Junior kusura bakmayacaksın ama geldi benim kart. Ronaldo ile Portekiz kimyası.
Müller'i çıkarttık kenara. Hips geldi. Bir mansiyon daha geldi abi. Ama Musiala var. Musiala'yı kesmez bu kartı. Alayım da. Ne yapıyor kimya? Artı 1. 2 oynuyor. Kenarda bir dur, Musiala'yı yükseltemezsem düşünürüz. Son pikten de valla enteresan 0 Totti kadro. Şoktayım. Portekiz forvet attı. Bilmiyorum. Garip bir draft oldu harbiden. Musiala'yı yükseltebiliyoruz. 25 ne diyorsun ya? Sen gel. Evet, Totisiz kadro ama CR7 var. Ağır CR7 var hem de. Zapas önünde dedik. Sana iki yönlü vereyim ya. Geriye de gel. Yerine oyun kurucu savun. Bek savun. Budur. Köşe vuruşları Ribery olsun. Hedef oyuncu Ronaldo. Yakın direk Leao. Uzak direk Lauren James. Ceza sahası dışı Musi. Hazır. Haydi bakalım. Tüh, 9 numarayı giymiş. 3-4-3 mü? Adamda da Totti yok. Allah Allah, Totti atmayı mı bıraktı draft? Nemanja Vidic. Mucho gracias aficiones. Sü. Patri alalım o topu. O ne lan öyle gol oluyordu bir de. O kadar zorlama bir vuruştu ki. Link. Oy, Ronaldo atmaya devam ediyor. Tüh.
Kırmızı yedi. Geçmiş olsun. Ronaldo'dan vatandaşına Leao, James kalenin içine giriyor. Ronaldo, Musiala, Musiala. Sadece tavana asmak istemiştim. Nasıl olabilir oğlum böyle bir şey? Penaltı. Nereye vuralım chat? Orta asla. Orta asla. Sol üst geldi ilk. Tüh. Sakin. Kart. Cristiano Ronaldo topun başına geçti. Cristiano Ronaldo. Baraj açıldı. Ronaldo. Ronaldo. Kaleci sadece izliyor. Tüh. Değil. Beni fakeledi, görüyor musun? Bayağıdır Ronaldo ile gol sevinci yapmıyoruz ya. Harbi oynamıyordum bayağıdır Ronaldo ile. Bu oyunda değişik mekanikler var da keşfetmek lazım. Var bir şeyler. Marco Asensio Season. Kalede Ederson, Hanım Bright, Van Dijk. Bu defansı nasıl geçeceğiz şimdi? Defans niye açıldı onu anlamadım ama. Offside. Güzel. İyi oyuncu zaten belli.
Van Dijk kaç. Hata geldi. Suu. Vallahi önündeydim bak. Direkt plase açısına adamımı götürdüm özellikle. Daha yapabileceğim hiçbir şey yok şu pozisyona. Güzel. Leao çok iyi koşu attı. Ronaldo dön be. Dönse gol. Dönemedi dayım. Bravo. Çok iyi gol be. Leao çok iyi iş yapıyor her mevkide. Sola atsan koşuyor. ST'ye atsan koşuyor. Bayağı seviyorum kartı. Yayın bir sende mi donuyor? Bende bir sıkıntı gözükmüyor. Sanırım evet. Tertemiz bir gol daha. Eline sağlık dayım. Güzel oynadı valla. Rakibimizin takımı bir Toti. Bir Toti. Bir Toti. Ne açtın da po? AS. 82-25'ten mi açtın bir de? Sü. Mucho gracias aficiones para vosotros. Leao koşar baba. Bundan bahsediyoruz bir saattir.
Hoppa. Önünde falan da kalıyor abi. Enteresan bir kart. Bozuk. Rezilliğe bak golün. Nasıl yani lan? Nasıl kurtardı bunu? Hoppala. Su. Yine fake geliyor. Musi. Güzel gol hocam. Arenadayım. Story'e bakmadım mı dayım? 1. Nuno Mendes. 2. Bonmati. 3. Haaland. 3 Totisi var. Ruben Dias baya kötü ama. Bak genel olarak maçların hepsi zor geçti ya. İyi oyuncular geldi. O ne lan öyle? Pasa bak. Ne hayal ettin Ronaldo? Kafada neler kurdun acaba? Tüh, ulan ne döndün be. Sakin izliyor. House aldı şu an GBTM'e bakıyor galiba. Ne? Ya bu gol olması gerekiyormuş artık. Kalan topa bak adamın önünde. Çarptı, bir şey oldu, önünde kaldı. Dönsene lan. Eyvah eyvah. Su yazmaya devam ediyor. Koşar mı lan? Ne yapıyor bu adam? Ronaldo. Sanarsın 20 yaşında.
Kart alayım. Ronaldo'yu alayım. Gol gibi ya. Casillas gerçi emin olamıyorum ama çıkartabilir yani. Oy, bu şutu nasıl çıkartacak? Roket attı dayım. Oo, şanslıyız. Güzel. Yok ya dayı. O kadar boş kalabilir mi orada offside dışı? Huu. Cicis. Ödül vakti. Emin olamadım iyi mi kötü mü? Hiç emin olamadım. Önce Jumbo Premium gelsin. Gölge falan belki avcı. Vasatın üstü oldu evet. İyi, 85 aldık. 2300. Bir K'da jeton. Yine fena paket değil. 6K falan bu paketten çıktı. Oynaya oynaya belki yolu yok başka. Lan tam pakete tıklayacağım dedim, yuvarlığa çarptı elim. Umarım şansımız sıfırlanmamıştır. 84-3. Walkout'la geldi. Yüksek walkout istiyoruz. Hakan Baba geliyor. Arkası varsa çok güzel. 86 sıkıntı. 2K. 85'ler daha pahalı. Çok saçma. Son paket 82 çarpı 10. Yap şovunu bakalım. Galiba zarar ettik. Evet, zarar ettik. Geçmiş olsun.